Doğum günün kutlu olsun Dharam.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Parti oluyor.
Elbette. Neticede benim yeğenim.
Yenge.
İyi günler demek yetmez. Doğum günün kutlu olsun.
Ah, teşekkür ederim.
Aa, Cigar amca nerede?
Aa, Jix acil bir iş için Delhi'ye gitti.
Yenge?
Nasılsın?
Ben iyiyim yenge.
Her şey yolunda değil mi?
Yenge, annemle babaannem nerede?
Şey, o, onlar gelemediler.
Ne?
Babaannen nasıldır bilirsin. Aslında biz gelmesi için çok ısrar ettik. İnsanlar yanlış anlar dedik ama o inat etti, ikna edemedik.
Ama ben bizzat arayıp davet etmiştim. Bana geleceğini söylemişti. Bir saniye, ben hemen ararım.
Dharam, buna gerek yok. Madem gelmek istemiyor, onu zorlamayalım.
Aslına bakarsan bugünlerde iyice huysuzlaştı.
Faridi doğru söylüyor. Ona laf anlatmak iyice imkansız bir hal aldı.